15 Haziran 1950 Hükümetin 15 general ve 150 albayı görevinden alması. Hükümet, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları ve diğer bazı generalleri görevlerinden almıştı. Çünkü 15 Haziran 1950 günü Başbakanlık makamına gelip darbe ihbarı yapan albayın söyledikleri bardağı taşıran son damla olmuş, hükümet derhal harekete geçerek 15 general ve 150 albayı görevinden almıştı. Esasen bu tavır, ordu üst düzey komutanlarının sivil yönetime sadık kalması gerektiği şeklindeki Atatürk geleneğinin sürdürülmesinden ibaretti. Ancak DP dönemi askerler tarafından hiçbir zaman kabullenilemedi. Ordudaki komutanlara yıllardır sunulan emir emri uygulamasına son verilmesi de bu anlamda TSK'nın kabullenemediği faaliyetlerdendi.